Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Rabbim iyilik, sağlık versin. Allah'ım evlerinize huzur versin. Mutluluklarınızı daim eylesin. Allah'ım evlatlarınızı hayırlı eylesin. Eşlerinizi hayırlı eylesin. Rabbim hepsini hayırlı eylesin. Rabbim hep iyi insanlarla karşılaştırsın canlarım. Rabbim kazançlarınızın bereketini bol versin. Allah'ım helalinden yemek nasip etsin canlarım. Bizi sorarsan biz de hamdolsun iyiyiz. İşten geldim. Bugün dedim yapanlar vardır ama çok da şeyde eskiye gittim. Taze fasulye yapacağım. Biraz şey yine işlenmiş arkadaştan aldım. Taze fasulye çok güzel ama onu unlu yapacağım. Mısır unlu yapacağım. Bilenler vardır belki de içinizde canlar. Haydi bismillah başlayalım. Az da tereyağı atayım. Erken geldim.
Yo,
Sizler ne yapıyorsunuz canlar? İnşallah iyidirsiniz. Şeyimi doğradım. Ha, doğradım diye. Soğanını rendeledim. Soğanı kaybolsun kız istemiyor soğanı böyle bir şeyken rendeledim ben kaybolup gidiyor. Bu da güzel oluyor arkadaşlar. Bir de domates doğrayayım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anne?
Yemek yapayım kızım.
Ne yemeği?
Fasulye unlu yapacağım. O güzel oluyor. Yemiştik bir kere de. Bayağı da oldu yapmadım kızım.
Senin fiziğin nasıl geçti?
Güzeldi.
Güzel mi geçti?
Hı hı.
Rüya durmuş, hiç şey yapmamış, oynamış.
Hmm.
Hı hı. Mübarek ne büyümüş maşallah. Ne güzel büyümüş ki. Rabbim verdi mi de vereceğim. Baksana. Rabbime neler eksik. Biz şükrümüzü eda edemiyoruz, başka değil mi canlar?
Ben başka bir şey yapacağım mı onun yanına?
Pilav yapacağım kızım. Taze turşu kavuracağım. Salata yaparım.
Hı hı.
Yetmez mi? Yeter.
Köfte de yap.
Ne yapayım?
Köfte.
Yapayım. Ne yapayım? Doğal fasulye de doğal. Hiç katkısız. Kimyasal şeyi yok. O kadar güzel ki. Biraz kavrulsunlar kendi başına canlar. Unumu da ayarladım buraya. Pilavını şey diyeyim. Şimdi kavururken buraya alayım onu. Buradan hali ters düşer. Şehriyesiz yapacağım pilavımı.
Telefonum çaldı da sonra dönelim. Oo. Tam kesinti kaldı. Sizler ne pişiriyorsunuz canlarım? Menünüzde ne var bugün? Gerçekten o kadar güzel de oldu ki. Baksana gömgö oldu şu anda. Bakın şu güzelliğe. Bak. Bakın.
Bismillah. Söktüm. Güzel kavruldu mu da pilav güzel oluyor.
Öyle mi?
Ne oldu, ne diyor?
Anne yastıkları ağzına sokuyor.
Hayır, öyle yapma yavrum.
Deme. Laflı sözümü de dinlemiyor.
Bunun suç olduğunu biliyor, bak söylemedi, görüyor musun?
Versene ekmeği. Ekmeği çatal versene. <laughs> Gelmiyor. İçeri daha gelmiyor. Sözümü de dinlemiyor.
Şimdi yerlerini değiştireyim. Pilav buraya var aşkına biz.
Tamam, ben de sana yemek yedirmem, sen yedirme.
Ne oldu?
Ekmeği misin? Zaten yemeğini yiyecek. Ya durur musun? Bak elini ağzından çek, elini ağzına sokma. Sokma dedim sana. Yapma diyorum, yapma, yapma.
Bakalım turşumuzu sizlerle beraber bakın canlar. Bakın turşuya. Ne kadar güzel. Bismillah.
Bak beni sinirlendirme. O zaman ben de kendim alıyorum. Yok, ben de.
Hı. Baksana. Kıtır kıtır bak. Tuzu yedeymiş bir tanesi sarımsağını da.
Biberlere bakın ha, bembeyaz olmuş, sapsarı olmuş, bembeyaz değil canlar. O kadar beğendiler ki böyle geçen kavurmuştum. Yap ye taze yine. Aha bak, bir yemek olayı. Allah Allah. Soğanını yine de yapayım. Sizler de gelin buyurun canlar. Bakın şunun güzelliğini. O kadar şey ki gömgö. Dalından çekmiş gibi. Gürültü geliyor mu? Biraz hava gelsin içeriye.
Biraz daha bitsin, bunu öyle çıkacak. Bakın canlar, yine aldım böyle. Bir beş kilo ta aldım böyle salata. Büyüklü, küçüklü. Bakın şunun güzelliğine. Kaygım gibi. Bundan turşusu güzel oluyor canım. Bakın. Bak. Bunlardan turşuluk için alayım. Geçen de almıştım. Sizlerle ununu kalalım. Salça yerine un. Böyle de farklı bir tadı oluyor bunun. Rahmetli anam çok yapardı eskiden bundan. Bir de bunun içinde tane fasulye olacak. Taze, o kadar güzel oluyor ki o zaman. Yeter. Bu yeter. Az daha pişsin.
Bu da köftem pişsin. Salatamı yapayım şimdi bu pişerken. Sizler yaptınız mı yemeklerinizi canlar? Evde olanlar yapmıştır. İşte olanlar benim gibi işten gelince yapar değil mi canlar? Yeter ki hazırlık olsun, ha, hemen yapılıyor yemekleri. Böyle günah çabuk doğranıyor. Rüya biraz sessiz ol kızım. Tamam mı kızım? Çok sesin şey etmesin videoda yavrum. Yeğenimin kızı. Onu.
Bu fazla oldu değil mi? Bir yandan bir yandan derken bir şey salatalıklar ve yine fazla. Canlarım ben yemekleri pişirdim. Bir bakalım fasulyeme. Nasıl göreceksiniz, bulacaksınız. Bak böyle fasulye. Kapağını kapatayım, onu alayım geri. Köftem burada. Bakın. Pilav da burada. Bakın. Sizin yanınızda açtım. Sunum yapayım. Bakın canlar. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş değil mi canlar? İnşallah video hoşunuza gitmiştir canlarım. Videolarımı izlerken önce abone tuşuna basalım. Like atalım. Neden izlediğinizi yazın. Bol bol destek olalım canlarım. Sizlerden Allah razı olsun. Ne kadar teşekkür etsem az. Allah'ım ne muradınız varsa versin Rabbim. Ne istiyse dünyada Allah'ım gönlünüze göre versin canlarım. Sizlere Allah'a emanet edeyim. Hoşçakalın canlarım.